Yeni testo üç yüz on altıya iki X kombo gaz kaçak dedektörüyle sensörü değiştirmeden hem ısıtma sistemlerinde hem de ısı pompalarında kaçakları kolay ve güvenilir bir şekilde tespit edebilirsiniz. Yeni testo üç yüz on altıya iki X'i açmanız yeterlidir. Cihaz otomatik olarak sıfırlamayı gerçekleştirir. Ardından kaçak dedektörünü otomatik olarak akıllı telefonunuzdaki testo Smart App uygulamasına bağlayabilirsiniz. Şimdi gaz türünü seçin ve artık hazırsınız. Kaçağın yerini daha da kolay bulmak için hassas moda geçin. Geniş renkli ekran size tüm önemli bilgileri bir bakışta gösterir. Esnek, kuğu boynu şeklindeki probun bükülmesi çok kolaydır ve zor yerlerde bile kaçağın rahatlıkla algılanmasını sağlar. Sensör kafasındaki trafik ışığı renklerindeki L E D'in sesli ve görsel alarmı kaçağın net bir şekilde tespit edilmesini sağlar. Yeşil ekran ve yeşil çok renkli L E D hatasız bir sistemi işaret eder. Bir kaçak tespit edilirse ekran ve sensör kafasındaki çok renkli L E D önce turuncu yanar ve daha yüksek konsantrasyonlarda koyu kırmızı alarm verir. Bu kaçak tespitini çok güvenli ve kolay hale getirir. En yaygın gazların otomatik olarak tanımlanması, tespit edilen gaz türünü hemen belirlemenizi sağlar. Smart App fonksiyonları ayrıca size aynı genel görünümü ve ölçülen konsantrasyon değerlerini uygulama üzerinde kolayca görüntüleme ve kaydetme seçeneği sunar. Smart App uygulaması üzerinden e-posta ile kendinize ve müşterilerinize anında hızlı ve kolay bir tespit raporu gönderebilirsiniz.